Arkadaşlar 7 Ağustos 2024 Çarşamba, ben Bahattin Çağdaş. Şimdi Instagram kapatılmış diyorlar. Bir iki gün oldu, belki de açıldı bilmiyorum ama yani kapatılması ile ilgili birçok sebep söylüyorlar. Pek üzerinde durmadım. Ama bir sebeplerden biri de arkadaşlar Mustafa Kemal'ı Halktan Koruma Kanunu. Dünyada böyle bir şey kanunu yok abi. Kanun yok. Yani kahraman dediğiniz adam halktan korunuyor. Küfür hakaret falan değil. Alakası yok. 5816'yı yani 5816'nın ihlal ediyormuş da işte bazı paylaşımlar. O yüzden kapatıldığı söyleniyor. Ama açıklama da yok. Eğer durum böyleyse bayağı tutuştular. Bayağı tutuştular şeyler. Ya şimdi Kemalist diyorsun, Atatürkçü diyorsun falan. Şey yapmamak lazım. Yani biz de zamanında öyleydik. Uyanmadan önce öyleydik. Ayrıştırmamak lazım. Hani derler ya şey versin işte onlara da bir ne versin diyelim. Narkozdan kurtulma dileğinde bulunalım. Narkozdan kurtulsunlar. Tabii yerine de bir şey koyacaklar. Bilmiyorum. Koymasına gerek yok. Kendilerine inansınlar yeter. Gerçeklere inansınlar yeter. Ne diyecektim? Eğer bu gerçek doğruysa, yani bir şey Instagram'ın kapatılması şeyi sebebi doğruysa utanmalılar arkadaşlar. Yani özellikle Kemalistim diyen, Atatürkçüyüm diyenler utanmalı. Yani atanızın ne kadar büyük şeyi var ki arkadaşlar. Ne derler? İşte arızası, şusu busu var ki böyle her yerden <laughs> kapatmaya çalışıyorlar. Kuzey Kore gibi. Ya bir de o kadar rahatlar ki arkadaşlar. Yani öyle narkoz almışlar ki işte Türkiye'deki Kemalistler. Çok konforlu bir hayatları var abi. Yani her şeyi halletmişler. Yani adam diyor ki bana geçen kadın Twitter'da şey diyor, gel diyor Türkiye'de konuş diyor. Allah Allah. Ya diyor sonra şey diyor, Google yap diyor, işte diyor sahte atamla ilgili, yani ben sahteyi koyuyorum. Atamla ilgili bilgileri öğren diyor. Ulan Google'de bile sansürlü. Arkadaşlar Google'de bile sansürlemişler. Ne diyorum, tekrar söylüyorum, benim kendi videom Yani işte sahte atanın masonluğuyla ilgili, sabetaylığıyla ilgili, cinsel tercihiyle ilgili, diğer şeylerle ilgili, Pera Palas'la ilgili, tamam mı? Videolarımı bana şey yapıyor, göstermiyor YouTube. Bana göstermiyor. Onlara ulaşamazsın diyor. Yani şeyde girdiğim zaman, public library, kütüphanelerde girdiğim zaman göstermiyor bana. Tamam mı? Böyle bir durum. Ya benim videoyu bana göstermiyor arkadaş. Sen nasıl Google yapacaksın? Google yapsan neyi göreceksin? Hadi yap bakalım Google. Atatürk Mason de Google yap. Şeyde Atatürk Sabetay de Google yap bakayım. Hele hele Türkiye'de tamamen filtreden geçiyordur. Eşcinsel eğilimi de, pardon, cinsel tercihi de Google yap bakayım. Pera Palas'ta görüşmesi de Google yap bakayım. Yıldız Sarayı hırsızlığı de bakayım, Google yap bakayım. 1909 Selanik Ordusu'nun darbesiyle ilgili bir Google yap bakayım. Siz nasıl rahat insanlarsınız ya? Ya adam Türkiye'de yapamamış, kadın Türkiye'de yapamamış, yurt dışına çıkmış, Almanya'ya gitmiş, tamam mı? Orada her türlü işte çalışmış, kadınlara aykırı işlerde de çalışmış. Yani maden ocağı hariç, kamyonculuk bilmem ne. Bahçesini arkadaşlar Ataput köşesi yapmış. Ya nasıl basmıyor kafa, onu anlamıyorum. Adam Endonezya'ya gitmiş. Türkiye'de yapamamış, iş yapamamış, karnı doymamış. Endonezya'ya gitmiş, Malezya'ya gitmiş. Abi tişörtle dolaşıyor, Ataput tişörtüyle dolaşıyor. Onu ayırdım kenara böyle. Belki şey yaparım, değerlendiririm diye videolarda. Bildiğimiz, yaptığım video biliyorsunuz. Bildiğimiz 5 milyondan fazla Türkiye'li insan, tamam mı? Yurt dışında. Tamam, bunlar narkozu yemişler 7 yaşında. Haliyle gittiğin yere kendini de götürüyorsun arkadaşlar. Ataputçuysan Ataput'u da götürüyorsun. Tamam, anlıyorum ama bir çaba sarf et, çaba sarf etmeye vakit bulmuyor. Ya arkadaş sadece vaktin olursa şunu düşün ya. Ya ben işte sahte atamın kurtardığı ülkede değilim. Başka bir yerde karnımı doyurmaya çalışıyorum. Orada bu işte bir yanlış var. Onu söyle. Demek ki o sistem ona göre kurulmuş ki o sahte kurtarıldığı iddia edilen ülke. Öyle bir sistem kurulmuş ki kendi insanına yaşama hayatı vermiyor, şansı vermiyor. Mesela burada soruyorlar bana, işte bize soruyorlar Türkiye çok güzel değil mi? Diyoruz ki turistler için. Türkiye güzel tamam. 4 mevsim yaşıyorsun ama turistler için.
Türkiye'de bir yerden bir yere gidip de seyahat edemeyen insanlar var. Yani Kapadokya'yı görmeden, Pamukkale'yi görmeden, Nemrut'u görmeden, Kars'ı görmeden, Bodrum'u görmeden, göremeden pardon. Ne oluyor? Gördünüz işte pandemi zamanında turistler serbestti değil mi? Turistlere serbestti. Maskeyi kime taktılar? Servis edenlere, hizmetçiler, hizmet edenlere onlara taktılar. Hatırlıyorsunuz. Bu çok önemli bir göstergeydi pandemideki o hareket. Turistler dışarıdaydı. Serbest onlara ama <clears throat> yerli halka içeri şey yapılmıştı. Ne derler? Karantinaya alınmıştı bir nevi. Bu bile bir gösterge arkadaşlar. Yani ülkenin sizin olmadığının bir göstergesi. Onun için sordukları zaman yurt dışında Türkiye çok güzel bir yer diyorlar. Evet ama turistler için. İlk zamanlar anlayamıyordum ben bunu geldiğimde. Şimdi güzel diyorsun, adam ulan diyorsun acaba bir sana kontr soru soracak mı? Karşı bir soru soracak mı? Yani güzel tamam. Güzelse ne işin var burada? Ama işte o. Yani turistler için güzel. Anladınız mı? Ülke nasıl kurgulanmış sistem. Bir de işte geçenlerde birinin de paylaştığı gibi birinin. Şimdi belli bir kaymak kesim var. Bir de onun etrafındaki çapulcular var yani. Onlardan beslenen. Bu darbeler gibi 10 yılda bir darbe yapılıyor ya. Çünkü tokatlanması gerekiyor. O kötü, bu köhne sistemin, iğrenç sistemin yürümesi için uyananların tokatlanması gerekiyor. 10 yılda yapılan darbeler gibi şey de buna dahil, 15 Temmuz darbesi de buna dahil, Kemalist darbe. Hayat pahalılığı da bir şey, bir araç arkadaşlar, bir aparat. Yani halkların kafasını kaldırmaması için bir aparat. Yani bu bilerek yapıldı bu şey. Birdenbire hayatın pahalandırılması, paramızın değerinin düşürülmesi. Ya düşünebiliyor musun? <laughs> Leva'yla daha yani bir 15 yıl önce Leva'yla neredeyse fazlaydık Leva'dan, Bulgaristan Leva'sından. <coughs> Bir anda Leva <coughs> sanırım 17 kat fazla oldu şu anda şeyden, Türk parasından. Düşün. Irak savaştan çıktı değil mi? Savaşmadı gerçi de yani. Şey yapıldı, mahvedildi. En son bildiğim 22 kattı Bir Irak dinarı Türkiye'de Türk parasından 22 kat fazlaydı en son. Şimdi ne durumda bilmiyorum. Yani Bulgaristan'da sanayi yok, bir şey yok, bilmem ne yok, üretim yok. 17 kat senden fazla. O zaman hiçbir zaman izah edemezsin bunu şeyle, ekonomiyle, ekonomiyle falan geçeceksin onları. Onları geçeceksin. Ha, yani nereye gelecektik? Evet, yani şey diyecektik. <clears throat> Yurt dışına giden işte Türkiye'liler, yani senin sahte atan yanlış bir şeyler yapmış ki sen dışarı gidiyorsun arkadaş. Bunun farkında değilsin. Yani ya gidiyorsan git, tamam, ekmeğine bak ama hala ataputçuluğu orada da sürdürmenin bir manası yok. Çünkü orada yaşıyorsun. Orada işte çoğaldın. Belki orada öleceksin yani. Bu adamla senin ne işin var abi? Bu sözde kurtardı dediği ülkede değilsin. Tamam mı? Neyse, dağıtmayalım arkadaşlar. İşte uyanılmasın diye sağa solu kapatıyorlar. İşte bilmiyorum, Instagram'ın kapatılma sebeplerinden biri de o diyorlar. 5816'yı böyle şey yapan, yani gerçekleri ortaya koyan paylaşımlardan dolayı diyorlar. Bilmiyorum, bakacağız, göreceğiz ama bu iş bu kadar sürmez. Yani bu yalan bu kadar sürmez demek istiyorum. Peki bağlayalım. 7 Ağustos 2024 <clears throat> Çarşamba. Ben Bahattin Çağdaş. Peki kolay gelsin. Abone olmayı unutmayalım. Sansürle karşı karşıyayız. Instagram'a yapıldığı gibi bize çoktan yapılıyor yani. İşte hayalet hesabı haline getiriyoruz. Mesela Twitter'da biraz çabalamazsan şey de olmuyor. Hayalet kalıyorsun. İşte geçen anlattığım TikTok'u şeyle ilgili, Kemalizmle ilgili bir video koyduk. Kaldırtmış özgün değil diye. Sana ne lan, ne özgün değil? Benim videom yani o. <laughs> Ondan sonra Instagram öyle. Peki kolay gelsin.